Saygıdeğer izleyicilerim, Berlin'i yönetecek ilk kadın belediye başkanı seçildi. Almanya'da gerçekleşen seçimlerde başkent Berlin'in eyalet hükümetine liderlik etmesi için Sosyal Demokrat Partisi'nin adayı Giffey kazandı. Böylece Almanya'nın başkenti Berlin'in ilk kez kadın belediye başkanı seçilmiş oldu. kırk üç yaşındaki Giffey, S P D'den Michel Müller'in aday olmamaya karar verdikten sonra belediye başkanı adaylığını açıklamıştı. Yine değerli izleyicilerim, S P D'ye liderlik etmesi de mümkün görünen Giffey'nin doktora tezinde intihal, yani hazırlamış olduğu doktora tezinde başka bir yerden alıntı yaptığı ortaya çıkmıştı ve bu nedenle Almanya medyasında sık sık yer bulmuştu. Değerli izleyicilerim, Almanya'nın başkenti Berlin'in yeni bir belediye başkanı tarafından yönetilmesi Berlinlileri tabii ki çok yakından ilgilendiriyor. Peki bu başkan, belediye başkanı ne yapacak? Şimdi bizleri Berlin'den ve Almanya'nın diğer bölgelerinden izleyen vatandaşlarımızın bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmesini rica ediyorum. Çünkü Berlin ve diğer Almanya'nın bölgelerinde yaşayan, kiracı olan, evi olmayan, her ay kendisi ya da yakınları kira ödemek zorunda olanlar, onlarla ilgili çok önemli bir konuyu paylaşacağım. Biliyorsunuz bu seçimde aynı zamanda ne kullandılar? Berlin'de her geçen gün yaygınlaşan emlak şirketlerinin kamulaştırılması, yani devlete geçirilmesiyle ilgili bir oy kullandılar. Yapılan oylama sonucunda yüzde elli altı nokta dört oranında Berlinliler evet dedi. Peki sorun ne? Neden böyle bir oylama yapıldı? Sorun şu. Berlin başta olmak üzere özellikle Almanya'nın gelişmiş, daha gelişmiş ve kalabalık olan bölgelerinde artık kiralık ev bulabilmek, ucuza ev bulabilmek ya da alınan maaşla, bir işçinin almış olduğu maaşla eğer sosyal yardım almıyorsa bu kirayı ödeyebilmesi, geriye kalan kısmıyla da geçinebilmesi artık imkansız hale geldi. Hele hele emekliler, dar gelirliler için bu ve benzeri şehirlerde kira artık bir zulüm haline dönüşmüş vaziyette. Kiralar özellikle pandemi döneminde yüzde yirminin üzerinde bir artışla vatandaşın karşısında duruyor. Alınan maaşlar aynı, sosyal yardımlar aynı ama kiralar ve ev fiyatları, satılık ev fiyatları almış başını gidiyor. Şimdi yapılan bu oylamada Berlin'de dediler ki Bu emlak şirketleri kamulaştırılsın. üç binin üzerinde konut sadece bunlarda var. Baktığımızda Berlin'e, Berlin'de yaklaşık iki yüz kırk bin daire var. Bu üç bin daire kiralık olanların, kiralık dairelerin yüzde on beşine tekabül ediyor. Eğer bu seçim sonucuyla ilgili belediye başkanı bir yasa çıkartırsa üç bin tane konutun daha kamulaştırılması demek kira fiyatlarının en az yüzde on beş oranında düşeceğinin anlamı. Bu oylama bağlayıcılığı yok bu oylamanın. Deniliyor ki siz böyle bir şey yapın, halkın beklentisi bu. Yani bu oylama evet dedi, dediler insanlar ama böyle bir sonuç çıktı ama bu oylama kesin olarak bu emlak şirketlerinin kamulaştırılacağı anlamına gelmiyor. İşte bu hanımefendi Giffey dediğimiz Berlin'in yeni belediye başkanı isterse bu yasayı çıkartır, kamulaştırmayı yapar ve Berlin'de ev kiraları en az yüzde on beş oranında ucuzlar. Önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Ancak bu sadece Berlin için geçerli olan bir durum değil. Frankfurt'ta aynı, Köln'de aynı, Hamburg'da aynı. Yani kalabalık olan hemen hemen her bölgede, her kentte şu anda ciddi bir kira sıkıntısı yaşanıyor arkadaşlar. Eskiden insanlar öyle ya da böyle kira ödeyeceğim deyip uzun yıllar bankalara borçlanarak kira yerine kredi ödeyerek ev sahibi olabiliyordu. Ancak pandemi sonrasında ev fiyatları ve kira fiyatları öyle bir noktaya geldi ki vatandaşın ne kira ödeyecek gücü kaldı ne de ev alabilecek hali kaldı. Zaten artık bir ev almaya çalışırsanız bunu torununuza kadar ödemek zorunda kalacak. Tablo bunu gösteriyor arkadaşlar bize. Ha, ekonomik durumu vatandaşın iyidir, alır. Ona bir şey kim ne diyebilecek yani, öyle bir problem yok. Adamın cebinde parası vardır. Örneğin yedi yüz euroluk evde oturuyordur. Parası cebinde gidip bin iki yüz euroluk ev tutar. Parası olana sorun yok arkadaşlar. Biz orta ve dar gelirli işçi, emekli, ev hanımını konuşuyoruz. Parası olanı konuşmuyoruz. Onda sorun yok ki. Yani cebinde parası olan gidip beş bin euroya da ev tutuyor, on bin euroya da ev tutar. Onda bir problem yok ki. Sorun toplumun büyük bir kısmı olan orta ya da dar gelirli insanların sorunu. Berlin'de bugün kiraların yüzde on beş ucuzlaması demek bir nebze olsun vatandaşın nefes alması anlamına geliyor. Onu da geçtik. Arkadaşlar, Almanya'da konut sorunu bu şekilde üç bin konutun kamulaştırılmasıyla çözülebilecek bir sorun değil. Devletin, federal hükümetin topyekün konut seferberliği ilan etmesi gerekiyor. Konutlar yetmiyor arkadaşlar. Evler yetmiyor. Konut sayısı arttırılmadıkça yeni evler insanların hizmetine, kullanımına sunulmadıkça bu sorunları biz daha uzun yıllar konuşacağız. Bu net. Bakın arkadaşlar, şu anda dar gelirli olan örneğin bir vatandaşımız iki bin euro net maaş alıyor. Bu insanların en az yüzde otuz beşlik kısmı, yani iki bin euronun yüzde otuz beşini vatandaş sadece konut kirasına veriyor. yüzde on beşlik kısmını da faturalarını ödüyor, geriye kalıyor bin euro, yüzde ellisi kalıyor. Bu bin euro ile da iki bin euro alandan bahsediyorum. Mutfak masrafı, çoluk çocuğunun ihtiyaçları ya da diğer ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Şimdi kazancın yüzde ellisinin barınma ihtiyacına gitmesi demek bu vatandaşın hiçbir şekilde para biriktirememesi, hiçbir şekilde geleceğe dair plan yapamaması, en fazla bir yıllık tatil planı yapması anlamına geliyor. En fazla şunu söyleyebilir. Ben her ay işte belki iki yüz üç yüz euro bir kenara koyarım. Türkiye'ye izne gideceğim zaman bu parayla giderim der. En fazla bunu yapabilir. Şimdi ben hep anlatıyorum biliyorsunuz videolarımda. Diyorum ki Avrupa eski Avrupa değil. Almanya eski Almanya değil. Bunları söylüyorum. Defalarca anlattım. Şimdi ekonomik olarak eskiye göre baktığımızda önümüzdeki yılların daha da kötü olacağını düşünüyorum ben. Ekonomik olarak. Ne öldürüyor ne de güldürüyor. Şimdi Avrupa'nın genelinin politikası bu.